Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EkonomiBiz kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da kapanışa doğru bir değerlendirme yapalım. Turkcell'le alakalı gelişmeler var. Yani iletişim sektörüyle alakalı bazı gelişmeler var. beş G ihaleleri sonuçlanmış. En çok ihale ve paket Turkcell satın almış. Bununla alakalı evvela ilk etapta bir Turkcell'i yüzde yedi satmışlardı. Daha sonrasında iki günde onu geri aldılar. Şimdi genel olarak sınırlı bir pozitif döngüde devam ediyor. Türk Telekom da biraz hareket etmişti. Sonrasında o da aldıklarını geri verdi. Bankacılıkta birazcık reaksiyonlar var ama bankayı alan adamlar bu sefer havacılık köşesini ve BİM tarafında biraz satışlar yaparak endeksin şöyle yukarı yönlü momentumu oluşmaması için yoğun çaba sarf etmeye devam ediyorlar. Neler oluyor? Piyasa neden bastırılıyor? Biraz bunu konuşalım. Önümüzdeki kritik dönemi ve kritik tarihleri konuşmaya çalışalım. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Evet, öncelikle şundan başlamak istiyorum. Bakın, önümüzdeki günlerde en az yedi gün sekiz gün daha piyasayı bu formatla izleyeceğim. Bu formatla takip edeceğim. Onun için şeyde şimdilik bu formatımızı hemen ekranımıza alalım. Endeks cephesiyle alakalı dolar bazlı bir trendle takip ediyorum. Takip ettiğim trend sahasında bakın bir düşen trend oluştu ve her te- yükseliş tepki hareketi olarak kalıyor ve geri geliyor. Yani baktığımızda kısa vadede iki yüz kırk beş dolarla şuradaki iki yüz elli dört dolarlar arasında sıkışan bir endeks var. Bu sıkışma evvela on yedisinde S and P'nin not kararı var. S and P'nin not kararına bakacağız. S and P not kararı iyi olursa o zaman belki piyasalar buralardan bir teknik toparlanma içerisine girebilir. S and P not kararı sonrasında yirmisinde Ekrem İmamoğlu'nun diploma davası olacak. Bunun seans üzerinde çok ciddi bir etki yaratmasını beklemiyorum. Belki negatif bir şeyler bile olsa seans içerisinde küçük bir düzeltme olarak hemen böyle tolere edilebilir bir görüntü verir. Lakin yirmi üçünde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı var. yirmi dördünde de C H P'nin kurultay davası var. İşte piyasanın sıkışmalarında önümüze çıkan ilk tarihlerden bir tanesi yirmi üç yirmi dört Ekim'deki bu süreç. yirmi üç yirmi dört Ekim'i yakın takip edeceğiz. Velev ki burada işte yirmi üçünde T C M B pas geçiyorsa, Merkez Bankası pas geçiyorsa daha evvel biliyorsunuz Merkez Bankası faizlerini indirdi. Akabinde bu indirime binaen daha sonrasında bir baktık ki dava ertelenmiş. Bu sefer Merkez Bankası'nda yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi yapma alanı var. Lakin bunu yapmıyor. Pas geçiyor ise daha sonrasında yirmi dördündeki davayı bekliyorsak kurultay davası ile alakalı biraz negatif işler olur mu diye bakarız. O nedenle buradaki tabloda yirmi üç yirmi dört Ekim piyasalar cephesinde ekstra bir güçlenme olup olmayacağının kritik tarihlerinden biri olacak. Bu banda kadar gelişleri normal ta- takip edeceğiz. Velev ki bu noktalara kadar sıkıştık. yirmi üç Ekim'de kırılımlar gelmeye başlıyor. Faizler sağlıklı bir şekilde indi. iki yüz yetmiş dört iki yüz yetmiş beş dolara doğru tekrar hatta şuradaki iki yüz seksen dolara doğru bir takım hareketlilikleri konuşmak mümkün hale gelecek. Ama sonuçlar iyi gelmiyor. İşte T C M B pas geçiyor. Efendime söyleyeyim kurultay davasında piyasanın canını sıkacak gelişmeler yaşanıyor. O zaman bakın buradaki sıkışma iki yüz yirmi dokuz dolara kadar yedi Kasım'da şuradaki on dört Kasım arasındaki iki yüz otuz dolar ve iki yüz sekiz, iki yüz sekiz dolar arasındaki banda kadar devam eden bir endeks gerilemesini beraberinde getirir. O nedenle buradaki tabloyu yakın takip edeceğiz. Yakın izleyeceğiz. Şu anki endeks cephesinde takip ettiğim seyir tamamen bu. Bu formatta izleyeceğim. Türk lirası bazı grafiklere de hemen bir dönüp bakalım. Daha sonrasında haber akışlarının değerlendirmesine geçelim ama piyasa dediğim gibi yirmi üç yirmi dört Ekim'e kadar ilk etapta sıkışmalar gösteriyor. Bunu gözlemliyoruz. Bunlar dışında peki şurada bir de şu fiyat kalabalıklarını bozalım. Bakın endeksle alakalı takip ettiğimiz sahalar var. Mesela şurada bir ikili tepe yapar gibi olmuş on bir bin altı yüzlerde. Şurayı görüyorsunuz. Akabinde şurada ikili tepe yaptıktan sonra yine takip edilecek sahalardan bir tanesi gözle görülebilir bir şekilde şuradaki on bin iki yüz elli sahası. Velev ki bu on bin iki yüz elliler, on bin iki yüz yirmiler aşağı yönlü geçiliyor. O zaman dikkat etmeye başlayacağımız sahalar buralar olacak. Yani ondan sonrasında piyasalar cephesi artık buralardan dikkatle izlem, izlenmesi gerekecek. Bir de şurası var işte bakın. Ee, on bin kaç yapıyor? on bin yüz doksan gibi bir seviye. on bin iki yüz elli, on bin yüz doksan. Bu sahaların aşağısına endeksi indiriyorlarsa endeksle alakalı problemler henüz geçmemiş demektir. Burayı yakın takip edeceğiz. Yine bir başka baktığım tabloda burası. Endeks tarafında da Türk lirası bazında da aynı bir görüntü oluşmuş. Bakın şöyle baktığınız zaman bariz gözle görülebilir bir düşüş kanal trendi var. Buradaki düşüş kanal trendinin yukarı yönlü geçilmesi piyasaların rahatlaması anlamına geleceğinden şöyle baktığımız zaman buranın on bin altı yüz on beş on bin altı yüz yirmi üzerine attığını görmek lazım. Buradaki sıkışmaların da yirmi üç yirmi dört Ekim'e kadar devam edebileceği görünüyor. Benzer şekilde on bin altı yüzler yukarı yönlü geçirirse tekrar on bir bin altı yüzlere doğru bin puanlık bir hareket meydana gelebilir. Lakin dediğim gibi burada bu süreci izleyeceğiz. Buraların on bin yüz ellilerin aşağısına doğru iniş piyasanın tadını kaçırır ve az önceki dolar bazlı grafiğimizi devreye aldırır bize. Nereden oluyor o zaman? dokuz bin sekiz yüz gibi sahalar gündeme gelebiliyor arkadaşlar. Ama daha evvel bakın şuraları kullanmışlardı. Buranın üzerine faizler de indi. Faizlerle tatlı tatlı inişler devam ediyorsa bu tarz bir senaryo beklemeyiz ama on bin ve aşağısına doğru sarkmalar, işte on bin yüz elliler buralarda kritik ve endeks cephesini bu minvalde takip ediyorum. Endeksin göreceli güç endeksine baktığım zaman bakın biraz daha burada da baskı devam ediyor. Aşırı satışlara doğru yirmi üç yirmi dört Ekim'e doğru iyice gelmiş olur diye düşünürüm. Ve buralarda yaşanacak gelişmeler yine endeks R S I'ları dipken çok da fena şeyler olmuyor. Mesela bu R S I ne zaman dibe doğru gelse biraz yukarı doğru sıçratacak bir takım gelişmeler yaşatılıyor. O nedenle bu yirmi üç yirmi dört Ekim'deki süreçle alakalı karamsar olmayan taraftayım. Ama o tarihlere kadar da endeksin biraz daha sıkışma ihtimali olduğunu göz ardı etmeyelim. O tarihlerde alacağınız riskler önemli. Yani siz dava ertelenir veyahut da bu davayla alakalı hikaye biter diye düşünüyorsanız o zaman buralarda maliyet yapmak çok daha sağlıklıdır. Hatta buralar bence bir kademe bölgesidir. Mesela ikiye üçe böldünüz diyelim. Bir kademe bu sahalar olabilir. Diğer kademeyi de saklarsınız. Daha negatif şeyler oluyor. İşte hesaba katmadığınız şeyler oluyor. İkinci kademe yapar. Endeksle alakalı ya da borsaya ayırdığınız tutarla alakalı kısmı noktalarsınız. Yani Endeks yüzde bir daha düştü, kademe yapayım. Endeks yüzde öyle bir kademe anlayışı yok. Çok kritik bölgelerden biri bu bölge. Risk aldınız mesela, buradan değerlendirdiniz. Peki ama baktınız işler yolunda gitmedi. İkinci kademeleriniz daha aşağıla, aşağıları hedefler nitelikte olmalı. Mesela basit bir örnek olsun. iki yüz kırk sekiz dolar burada kritik bir bölge. Sıkışma buradan devam eder diyoruz. Lakin baktık ki bu iki yüz kırk sekiz dolarlar tutmadı. İniyor aşağı. iki yüz otuz dolar ve iki yüz sekiz dolarlar var. Şu iki yüz otuz dolarlar çok kıymetli bölgeler. Mesela bakarsın alacağın riski burada dengelersin. Aşağıda şöyle bir yüzde üç beşlik daha bir riskin kalır. Buralara kadar bile gelse inanılmaz ucuz olacağı için buralardan ciddi trendler başlayabilir. Yani zarar bile etsen zararın hızlı çıkar ve kâra geçiş oranın artar. Ama işte iki yüz kırk sekize düştü. iki yüz otuz dokuz oldu, bir daha alıyorum, bir daha alıyorum. Bütün para bitti, ne yapacağız şimdi dememek lazım. Stratejik olarak eklemeler, çıkarmalar yapmak daha sağlıklı. Evet, endeks yirmi üç Ekim'e kadar sıkışabilir dedik. S and P'nin not kararı bakalım. Sürpriz bir şeyler olur da bizi şuralardan çıkarırsa güzel tabii. S and P'den iyi bir not kararı gelse, efendime söyleyeyim yirmi üçünde yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi görsek, yirmi dördünde dava ertelense endeksi biz o zaman iki yüz yetmiş beş iki yüz seksen dolarlara doğru hızlı bir geçişte görebiliriz. Şu an iki yüz kırk sekiz dolar mı? iki yüz kırk dokuz dolarda şu an için. Ya da Türk lirası bazlı on bin altı yüz yirmiler üzerine doğru bir endeksin kapatabildiğini görelim. O zaman endeksin rahatladığını görürüz. Şu an bunu görüyor muyuz? Şu an bunu göremiyoruz. Ortalamalar nezdinde baktığım zaman endeksin tepki verdiği bölge on bin beş yüz elliler. Ben bizim ekonomi toplulukta da yazıyorum. on bin beş yüz altmış beşteymiş. yüz günlük fiyat hareketli ortalaması orayı vurmuş. Bakın oradan dönüyor. Burada sıkışma devam ediyor yani. Benzer sıkıcılık devam ediyor. İletişim sektöründe ise tuhaf hareketlilikler oldu. beş G ihalesi vesaire derken Turkcell'e önce bir yüzde yedi çaktılar aşağı. Bütün hareketi geri aldılar. Bakın şuradaki mumu komple geri yuttular. yüz liraya kadar geri götürüp şimdi birazcık daha satıyorlar. Bir kar realizasyonuna gidiyorlar. Yani şurada bir döktüler. Ne oluyor de-, demeden burada ikinci günde yüz liraya bir daha götürdüler. Burada zaten bir seksen yedi yüz arasındaki hareketi sürekli tekrarlayan bir Turkcell olduğu için çok da ciddiye almadım. Bakın şurası. Bu kanalı kullanıyorlar epeydir. Mart iki bin yirmi beşten beridir dibiyle tepesiyle bir ara kanalda giden Turkcell'den başka bir şey yok. Ne zaman ki yüz sekiz yüz dokuz liralar üzerine çıkar o zaman ben burada yüz kırk gibi hedefleri dahi konuşurum ama şimdilik burada kanalın içerisinde devam eden bir Turkcell'den başka bir şey yok. Telekom, Telekom cephesinde de benzer bir görüntü var. Telekom cephesine baktığımız zaman o da şuradaki kırk sekiz liralardan reaksiyon verdi. elli günlük ve şu ara düşen kanala kadar elli dört elli beş liralara geçmeden buradan bir hikaye çıkmıyor. kırk sekiz liralar aşağısında bakın kırk üç kanalı var. Yani bu kırk sekizlerin kırılmaması gerek. Buralarda bir ikili dip yapmıştı. Aslında fena da değil şu kırk sekizlerden tekrar ikili dip yapması. Normal koşullarda daha iyi bir endekste elli beş ve elli dokuz merkezli ataklar görmeyi isterdik. kırk sekizde izlememizi yapalım. Şu anlık bir problem görünmese de kırk sekizler aşağısında tekrar böyle hani ciddi bir maliyet bölgesi olarak kırk sekizlerin aşağısına doğru geliyorsa o zaman şu anda bakın kırk üç kırk dört lira gibi alanlar var ki bu mükemmel bir fırsat olur. Evet, gelelim Türk Telekom sonrasında Bugün bastırılan şirketlere biraz bakmak istiyorum. BİM'e bastırıyorlar biraz. Parakende gruplarıyla alakalı biraz negatif aç-, sö-, söylemler, açıklamalar peş peşe geldi. elli günlük ortalamayı BİM'e vurdurdular. beş yüz otuz liraya kadar da indirdiler. beş yüz otuz lira sahası kıymetlidir. Velev ki BİM beş yüz otuz lira sahalarını aşağı yönlü kaybederse beş yüz liraya kadar geriler. Şu an elli günlük ortalamayı destek yapmaya çalışıyor. Tekrar atak yapıp veyahut da daha güçlü hareketlere imza atan bir BİM görmek için BİM'in özellikle beş yüz seksen liralar üzerinde fiyatlanmaya başladığını göreceğiz ki o zaman BİM cephesinde de hareketlilikler devam etsin diyelim. Açıkçası buranın orada beş yüz liraları kırıp daha aşağılara gelmesini bekleyen tarafta değilim. Bunu da söylemiş olayım. Yani şu trendi ve iki yüz günlük ortalamaları mümkün mertebe muhafaza etmesini bekliyorum. Bunu bozabilecek gelişmeler Mart ayındaki gelişmelere benzer işler olursa olur. Ona benzer bir durum olursa da bakın şuralarda dört yüz otuz dört yüz kırklar falan hiç fena yerler olmaz. Bu da BİM cephesiyle alakalı tablo. beş yüz otuz lirayla takip ediyoruz. Havacılıkta ciddi bir baskı oluşturuyorlar ve havacılıkta sanıyorum ki bütün ortalamaları Türk Hava Yolları'nda kırdırdılar mı? Evet, şu kanalın desteğine kadar getirmişler. Bakın iki yüz doksan altı lira Türk Hava Yolları'nda kanal desteği. Şimdi buradan bir reaksiyon vermeye kalksa iki yüz günlüğünde altına sarkmış, üç yüzlerin aşağısında kapanış yapmamalı. Bir reaksiyon verse vereceği reaksiyonun boyu evvela üç yüz liralar, buranın üzerine doğru da şuradaki kesişimler, bakın şuradaki bölgeler üç yüz yedi ve üç yüz on iki, buralara doğru reaksiyonlar normaldir. Ama şu iki yüz doksan altıları doğru kırıyorsa ve piyasalar cephesinde bilmediğimiz haber akışları varsa daha evvel olan yine olur. Ne oldu daha önce onu da göstereyim. Bakın şurada var, burada var, bir de burada oluverir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Onu da bir gösterelim. Bakın şurada güzel bir düşüş, tepe, düşüş, tepe, düşüş. Şimdi iki yüz doksan yediler kırılıyorsa bak iki yüz yetmiş lira var. Şurada iki yüz kırk dört lira var. Yani burada ekstra olarak Türk Hava Yolları cephesini yakın izlemek lazım. Bu üç yüz liralar aşağısında, iki yüz doksan yedi liralar aşağısında bulunmaya başlarsa burası kabak tadı verir. Dikkat etmekte bu noktada fayda var. Olur da böyle süzüle süzüle buralara doğru gelirse bir daha buradan topla, tepesinde sat. yüzde otuz kırklık bir getiri verme ihtimali var. Buraları aşağı yönlü kıracak, daha da yıkılacak öyle bir beklentimiz yok. Ama genel resim itibariyle şu anki görüntüsünü de tatsızlaştırıyorlar. Gelelim Koç Holding'e. Biraz hisse senedi bakalım. Evet, Koç, Koç da bakın yüz elli yedi liralar aşağısında fazla bulunmamalı. Hani endeksi bir yandan takip ederken yüz elli yedi liralar aşağısına doğru geliyorsa bizim diğer kademe alanları gündeme girer. yüz otuz altı lira ve yüz kırk yedi lira arasındaki bant. Bu ara banda doğru getiriyorlarsa o zaman biz Koç Holding'e mükemmel fırsat, maliyet edinme alanına geldi diyeceğiz. Mesela Koç'ta da böyle bir imaj söz konusu. Evet, bunlara baktık, bunlara baktık. Başka bir tane de banka bakmak lazım. Akbank. Akbank bugün reaksiyon verenlerden. Evet, bir takım reaksiyonlar veriyor. Ama Akbank'la alakalı da şunu söyleyeyim. Bakın bütün ortalamaların aşağısındayız. Yani bunlar çok büyük reaksiyonlar değil.
Mesela Wave Trend'e bakıyorum, aşırı satışa kadar gelmiş. Yani biraz daha belki piyasayı umutlandırma ihtimali olan şey varsa o da bankalar gibi duruyor. Şu an piyasanın çizdiği profil bu. Bankacılıkta mesela Akbank'ta da şurada elli bir liralar falan kanal dipleri olmuş. Onu görüyoruz. Geçmişten kalan ve yani karşımıza gelen kritik dip sahalarından bir tanesi bakın elli bir ve kırk beş arasındaki bölge olmuş. kırk beş kırk yedi şuradaki bölge işte. Yani çok fazla dibine de bir mesafe kalmamış. elli bir kanal dibi. Göstergeler aşırı satışta. Bunu da gözlemliyoruz. Hani şöyle baktığımız zaman göreceli güç endeksi R S I'ye baktığımız zaman R S I de birazcık tepki vermeye çalışmış yirmi dokuz otuz seviyelerden. Buraları yakın izleyeceğiz. elli bir liraya kadar geri çekilmeler normal. Tepki hareketliliklerinde S and P'den iyi bir haber geldi, bir şeyler oldu. Bakın şurada elli sekiz buçuk altmış birlere doğru bir takım hareketler gözlemleyebiliriz. Burayı da bu formatta takip edeceğiz. Yani yirmi üç yirmi dört Ekim'e kadar piyasalarda iyimser şeyler görmemizi sağlayabilecek gelişmeler olduğu gibi tam aksi hepsi negatif gelirse de piyasanın daha alt bölgelere doğru inme ihtimali olacağından piyasanın önünde on yedi Ekim, yirmi Ekim ama daha çok önemsediğim yirmi üç ve yirmi dört Ekim gibi süreçler var. yirmi üç yirmi dört Ekim piyasa dönecek ve artık Ekim sonu ve Kasım itibariyle güçlenme serüvenine başlayacak mı? Yoksa o yirmi üç yirmi dört Ekim'deki süreçte piyasamızı boğmaya devam ederken biz Kasım'a kadarki süreçte biraz daha yatay bir borsa ve yatay ve negatifte giden bir borsa mı göreceğiz? Bunun cevaplarını o tarihlerde alacağız. Onun için bir aylık takip edeceğimiz periyodun bir hafta on günlük süreci artık yavaş yavaş başlamış oluyor. Evet, şimdilik paylaşımlarım bu şekilde, biraz stratejik bir konuşma olsun istedim. Çünkü takip edeceğimiz bir aylık bir pe-, bir aylık bir zaman diliminin önemli on günü bize büyük fikirler verecek. Nerelerde risk alınabilir, hangi tarihler kıymetlidir, bunlara bir değerlendirdik. Endeksin güç alanlarına baktık, kritik şirketlerimize baktık. İşte bir Koç Holding olsun, bir Türk Hava Yolları olsun, bir BİM olsun, stratejik şirketlerimize baktık. Bunları çeşitlendirdiğimiz yayınları inşallah hafta sonunda yapmaya çalışacağız. Ama şimdilik takip rotam borsa ile alakalı bu şekilde olacak. Evet, benimle beraber piyasayı takip edebilirsiniz. Bu kanalın YouTube katıl üyeliklerinde şurada Ekonomi Topluluk isimli bir katıl üyeliğimiz var. Fikir alışverişlerinde bulunduğumuz bir iletişim grubu burası. Ekonomi Topluluk isimli katıl üyeliğine katılan dostlar bu iletişim grubuna da katılım sağlayabiliyorlar. Onun dışında birebir iletişim diye bir ekstra olarak birebir iletişimde de adıyla müsemma olacak şekilde WhatsApp ya da Telegram üzerinden benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Soru sorabiliyorsunuz. Merak ettiğiniz şirketler varsa, hisse, hisse senetleri varsa onların teknik analizini sorabiliyorsunuz. Elinizde mevcut bir portföy varsa onun teknik analizini ve yapıyoruz ve güncel görüntüleri nasıl bunu paylaşmaya çalışıyoruz. Eğitim seti hediyemiz oluyor ve haftada kırk beş elli dakikalık videolarla şirketlerin orta vadeli nerelerde pozisyonlanabilir, ortalama maliyetleri nasıl oluşturulabilir bunları anlatmaya çalışıyorum birebir iletişimde. Şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu şekilde. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.